Allah kahretsin bu o!
Kim efendim?
Eğer üşüyorsan beni yakabilirsin. Ya da içeri geçelim.
Ben bekleyeceğim seni.
Kızlar bana emanet. Tamam mı? Abi deli bu deli.
Lan bu iğnenin neresi küçük ya?
Vay. Vay diyor.
Sana bura olur mu lan?
Öp canım.
Anne be, alma şu adamın günahını, yapmaz babam öyle şey.
Anne koş, ev yanıyormuş.
Ay Celal evde yalnız.
Ali'nin evi yanmış.
Ne diyorsun lan?
Ozan bu şey ne?
Kendine gel Korkut.
Hadi kalk.
Yan tarafa.
Hı.
Vallahi.
Vallahi.
Gelsin Hayat Bildiği Gibi yeni bölümüyle Perşembe Show T V'de.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.